Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher'ın bölümlerine devam ediyoruz. Bakalım bu seferki bölümümüz neymiş? Bakalım. Aa, biz koşturuyoruz sevgilimizle galiba.
Ooh, you two, get out of my house!
Scary Teacher bize kızıyor, biz sinirleniyoruz sonra.
Put this in the oven for me, will you, Francis?
Kurabiye mi kızıyor? Oo, kurabiye yapmış Scary Teacher. Biz de evine girip bunu görüyoruz. Diyoruz ki işte biz Scary Teacher'a bir şaka yapmalıyız, değil mi? Şimdi o şakayı yapmaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim oynamaya. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Lan dışarı çıktı bu. Neyse, sakin olacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geliyorum, tamam mı? Burada ne var? Burada şekiller, şukullar var. Peki biz ne yapacağız? Bize makas gerekiyor arkadaşlar. Makas alıp e, buradaki şeyleri kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım nereden bulacağız makası? Tabii ki de benim kamera şeyde olduğu için ha şöyle. Benim gidip yüz kattan bir makas almam gerekiyor öncelikle. Hemen gidip o makası alayım. Allah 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 Allah. Of, zor zor. Ay maket işte. Maket şey neydi bunun adını unuttum. Ben hızlı bir şekilde hemencecik şey o odaya doğru gidiyorum arkadaşlar ve oradan alalım. Scary Teacher gelmeden. Scary Teacher, Scary Teacher. Gelme. <laughs> Aha burada. Maket işte. Bunu alıyorum. Tamam mı? Allah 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 Allah. Git, gelme gelme. Sonra bahçeye gidiyorum. Ay ölüyordum. Tövbe tövbe. Şuradaki yere gireceğim. Kileri arkadaşlar. Kileri biliyorsunuz zaten. Aman geliyor mu bu? Scary Teacher üst kata çık. Scary Teacher. Allah ceza. Üst kata çıkmıyor onun için. Ne yapacağım biliyor musunuz? Kapıyı kapatacağım ki gelmesin. Biz tabii ki de burada halkalı olanları keseceğiz arkadaşlar. Halkalı olanları kesiyoruz şu anda. Hadi hadi hadi. Bir tanesini kesince mi oluyor? Yok, iki tane. Oo! Scary Teacher o zamana kadar gelir ki ne yani. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorum. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Şurada taşlar olacak. Onları almamız gerekiyor. Hemen bir gidelim. Anam Scary Teacher gelmesin. Gelmesin. Ben istemiyorum onu. Buraya dört tane taş koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bunları alıyorum. Bunların üzerlerine koyuyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunları alıp Ee, üst kata. Bunları boyayacağız arkadaşlar da. Üst kata çıkmamız gerekiyor bunun için arkadaşlar. İnşallah üst kata çıkmazsın Scary Teacher. Ay bir de bunu mutfağa götürmek gerekiyor. Açtım hemen başım. Aha da burada. Bir saniye. What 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 the what the fuck? What the fuck? Anam inşallah budur diye umut ediyorum. Bunu alıyorum. Bunlara döküyorum arkadaşlar. İnşallah budur yani. Kurabiye görüntüsünü versin istiyorum. Benim... Oo! Arkadaşlar bunları mutfağa götürmem gerekiyor. Scary Teacher'ın da üst kata çıkması gerekiyor. İnşallah çıkarsın bir Scary Teacher. Şimdi Scary Teacher'ın üst kata çıkmasını bekleyeceğiz. Sonra biz bu kurabiyeleri aşağı götüreceğiz. Ve mutfakta tabağın üzerine koyacağız arkadaşlar. Dediğim oluyor galiba, çıkıyor. Biz de oradan mutfağa girelim o zaman. Hadi Elif, hadi Elif, hızlı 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 hızlı. Hızlı. Hızlı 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 arkadaşlar. Bu oyunu hızlı hızlı oynamamız gerekiyor. Sonra ben hızlı bir şekilde kaçacağım. Nerede o tabak? Oy, kurabiyelere bak. Bunu kurabiye alıp sahte kurabiye koyup kaçıyorum. Kaçıyorum arkadaşlar, geliyor. Gelme. Kaçıyorum arkadaşlar şimdi. Bakalım Scary Teacher gelince ne yapacak? O kadar ki merak ediyorum. Yani o bize gidiyor böyle sinirleniyor ya. Biz ona bu şakayı yaptığımız için Scary Teacher kafayı yiyecek. Böyle çıldıracak falan filan. Neyse. Durun şöyle biraz gireyim. Evet. Şimdi Scary Teacher'ı bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım Scary Teacher'ın ne olacak? Şimdi sevgilisi geliyor.
Mm.
Hmm diyor. Wow diyor. Şimdi yiyecek onu. Oo, dişi kırılacak. Dişi gitti dişi. Oo. <laughs> Sevgilisi dalga geçiyor Scary Teacher arkadaşlar. Scary Teacher dişleri gitti kadının. Oo, sevgilisine çarptı. Sevgilisinin yüzü böyle araçlan oldu. Şimdi arkadaşlar diğer bir yeni bölümüne geçelim o zaman Scary Teacher'ın. Evet arkadaşlar, Scary Teacher'ın diğer bir yeni bölümüyle sizlerleyiz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bu şakasında pasta tarzı bir şaka yapacağız galiba, öyle biliyorum. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Düşünüyor, diyor ki diyor, aa ben diyor bir pasta yapayım diyor. Yiyeyim diyor. Biz pasta şakası yapacağız Scary Teacher'a. Bakıyoruz böyle düşünüyoruz. Diyor ki diyor ben Scary Teacher'a diyor yine bir şaka yapayım da diyor görsün gününü diyor. O zaman şakamıza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi gidiyor. Gidiyoruz. Bir saniye şuradan. Şunu kapatıyorum, evet. Nerede bu Scary Teacher? Arkadaşlar kar yağıyor.
Ve yine ve yine kar yağıyor arkadaşlar. Şimdi karlı bir bölümdeyiz. Şimdi ben gidiyorum yine bir kilere bakacağım arkadaşlar. Bunun kiler değil mi? Evet. Bunu alacağız. Bunu ben niye alamıyorum acaba? Biz bunu alacağız. Biz niye bunu alamıyoruz? Ee, Jackie, Jackie cake demek arkadaşlar da. Ee, bir üst katı çıkıp bakalım biz bir, bir şey var mı diye. Ee, abi bize ne lazım? Bıçak lazım. Bıçak nerede? Mutfakta. Tabii ben mutfağa gidemiyorum çünkü Scary Teacher var. Açayım şurayı bir. Atlarız matlarız maazallah yani. Sketch mutfakta. Ne yapıyorum ben? Ay. Arkadaşlar ben bu, bu pasta bıçağıyla ne yapacağım biliyor musunuz? Pastayı keseceğim büyük bir ihtimal. Onu. Nerede kızdı? Allah, Scary Teacher içeri girdi. Şeyde dışarıda arkadaşlar, şimdi durun. Bizim mutfağa gitmemiz gerekiyor. Mutfağa. Allah, atlayamadık. Bir buralara bakalım bir şey var mı? What, what the fuck, what the, what the fuck. Allah, Scary Teacher geliyor ya. Arkadaşlar durun. Şimdi şuradan arka bahçeye doğru gitmeye çalışacağım. Scary Teacher üst kata çıkarsa benim için iyi bir şey. Çünkü ben mutfağa gidip o keki kesmem. Yani pastayı kesmem gerekiyor. Kek niye demişler ki pasta. Ay ölüyordum. Hadi hadi Elif, hadi git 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 git. Oo, Scary Teacher gitti mutfaktan. Şimdi ben gidiyorum. Abi bir de bizim yapıştırıcı oha almamız gerekiyor. Hadi Scary Teacher üst kat. Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar şuradan gireceğim. Evet. Ay beni görmesin. Çık dışarı çık. Burayı aç. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada uhu yapıştırıcısını yapıştırdım koydum da niye olmadı ya? Durun bir şöyle bir şey yapacağım. Ee, içeriye geri gireceğim ve deneyeceğim niye olmadı diye. Bir saniye. Bize neye ihtiyacımız var? Bir arayalım mı? Allah'ım önüme çıksa. Hmm. Geliyor mu? Geliyor! Geliyor!
Geliyor. Aa, geliyor, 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 geliyor. Arkadaşlar bölümü yaptım sonunda. Ne yaptım biliyor musunuz? Ee, önce pastayı kestim. Sonra içine yapıştırıcıyı koydum. Sonra da ee, süsledim. Bu. Balı niye aldım ki ben? Şu balı atayım mı? Atayım atayım hadi boş ver, balı ne alaka. Yaptım. Şimdi Scary Teacher. Heh, izliyoruz arkadaşlar Scary Teacher'ı. Diyor ben pasta yiyeyim diyor ya. Diyor, eliyle yiyor ya. Aşkım ne? Ne oldu? Oha, yüzüne bir şey oldu. <laughs> Ha, biz gidiyoruz. Oo, iyi oldu sana. Ne oldu? Oo, Scary Teacher bizi sevgilimiz. Happy New Year iki bin yirmi dört diyor. Arkadaşlar bu arada iki bin yirmi dört bit-, bitmek üzere, iki bin yirmi beşe gireceğiz. Yılbaşı geliyor yani. Bu eskilerden kalma diye düşünüyorum. Ee, inşallah yeni bölümü de çıkar Scary Teacher'ın da iki bin yirmi beş ile alakalı, onu da oynarız. Şimdi diğer bir son bölümümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Scary Teacher'ın üçüncü ve son bölümünü oynuyoruz. Bunda Scary Teacher'a Barbie şakası yapıyoruz. Aslında ben bu, e, Barbie şakası bölümünü ö-, önceki oyun kanalımda çekmiştim ama, e, bunu, e, diğer kanalıma yayınlayacağım için ben bunu da oynayayım dedim. Hadi o zaman oynayalım.
Let's take it up a notch. A marionette of those idiot kids.
<laughs> Barbie, Barbie. Barbie mi işte? Barbie değil, pardon arkadaşlar.
Wait for what Francis has planned for us on Valentine's Day.
Sevgililer Günü şakası. Ben bunu çekmemiştim. Ee, ben bunu çekmedim arkadaşlar. Sevgililer Günü şakası bu. Ben bunu yapacağım şimdi. Arkadaşlar karıştırdım bu arada. Bu, e, Sevgililer Günü şakası. Scary Teacher, e, sevgilisine bir sürpriz hazırlıyormuş. Biz de bu Sevgililer Günü sürprizini bozacağız arkadaşlar. Ve ben ne yapacağımızı biliyorum. Onun için o zaman başlayalım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz, gidiyoruz. Ama nereye? Kilere gidiyoruz. Kadın bu hep mutfağa giriyor. Bunun mutfaktan çıkma şekli yok yani. Git bir başka yerlere. Vallahi mutfağa git hadi. Bir saniye. Aman kilerde değil, üst kata çıkacaktık. Evet arkadaşlar, üst, üst kata çıkacağız şimdi. Scary Teacher dışarı gidelim. Diyen ne be hadi.
Ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bununla şimdi skate... Ben niye çıkamıyorum? Scary Teacher'ın odasına gidiyoruz arkadaşlar. Ondan önce bir gidelim, gidelim. Allah geliyor içeri. Oh ne güzel. Şimdi arkadaşlar beni izleyin. Aha, buraya hortum lazım. Ha burada hortumu al. Şuraya bir takalım. Ay geliyor. Gelme. Atla Elif, atla aşağıya. Atla Elif, atla aşağıya. Allah. Arkadaşlar bu nereden çıktı? İnşallah sürpriz şey açtığım şey görmez. Oyun cezası. Evet. Oo, diğer tarafa gidiyor bu. Ben bu hortumla ne yapacağım? Biri bana. Oraya takacağız da. Allah'ın cezası geldi. Ay Scary Teacher aşağı iner misin canım? Oh ne güzel, odasına gitmediğine mutluyum. Scary Teacher. Oh. Scary Teacher'ın Allah benim üstümde şu an bu Scary Teacher. Scary Teacher aşağı indikten sonra arkadaşlar önce bunu yerleştireceğiz. Sonra e, şeyi koyacağız arkadaşlar. Buna e, bu gördüğünüz yatak, şişme yatağı takacağız. Hortum arkadaşlar. İçine su dolduracağız. Sonra onun e, yatağının içine koyup battaniyesini kapatıp kaçacağız. Bir de bize e, buz falan gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buzu da aldım. Üst kata çıkmamız için Scary Teacher'ı bekleyeceğim. Aşağı inmesini bekleyeceğim arkadaşlar. İnşallah aşağı iner de biz üst kata çıkarız. Tetikte duruyorum. Aşağı inerse diye. Allah'ım. İniyor galiba. Allah'ım ne olur insin. İniyor arkadaşlar. Sessiz olalım. Scary Teacher gitsin. Sesimizi duyarsa geri gel. Onun için sessiz olalım ki Scary Teacher gitsin hemen aşağı dışarı falan çıksın. Biz hemen onun odasına gidelim. Gitsin o bir odaya. Biz yetişiriz oradan oraya. Gir, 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 gir. Çok iyi. Anasını satayım. Ay, pardon. Arkadaşlar korktum için alıyorum. Şimdi durun. Şimdi arkadaşlar dalıyorum. Bunu buraya koyuyorum. Sonra bu hortumu alıyorum. Buna mı takacağız? Ay pardon. Şu buzları buna koyuyorum. Sonra e, bunu arkadaşlar elimdekini alıyorum. Bunu mu? Buna koyuyorum arkadaşlar, şişiriyorum.
Bunu alıyorum. Ay alamadım. Bir anda ne oldu? Heh. Sonra bunu buraya koyuyorum. Sonra da e, şeyi bunu kapatacağız arkadaşlar. Bunu kapatıyorum ve kaçıyorum. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Dur o üst katı çıksın da ben öyle ineceğim. Ya da inmek yani. Ölmeyiz herhalde. Evet arkadaşlar, bu görevi de son görevi de başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Ve ben şu an kaçıyorum. Scary Teacher'ın o halini görmeyi düşünüyorum. Kadına bir sürü şaka yaptığımız için bizden bıkmış olabilir ama iyi oluyor bence ona bıkmak. Evet. Şu an izliyoruz. Geliyorlar. Evet. Şuş, geliyorlar. Bakalım. Gördüm. Atla. Aa, yatak çekti. Yatak kırıldı. <laughs> Aa, kadın dondu. Kadın buza kesildi ve biz onunla dalga geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Videomu beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Lütfen kanallarıma abone olmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın diyorum.